Şu anda tünelleri görmüş oldunuz. Bu tünelleri biz Çanakkale Savaşları'nda lağım savaşları olarak geçer. Düşman aşağıdan kendi siperlerinden, Türk siperlerini ele geçiremeyeceğini anlayıncaya kadar bir dezavantajı var. Biz şu anda burada yukarıdayız, onlar aşağı kısımda. Bu siperleri nasıl ele geçirmesi lazım? Bulunmuş olduğu kendi siperlerinden bizim Türk siperlerine doğru, bu bölgeye doğru tünel kazar altından. Ve o tünelin içerisinde en sonunda bizim Türk siperlerin bulunmuş olduğu bölgeye geldiği zaman altına dinamit, el bombaları gibi yerleştirdikten sonra atıyorum bu bölgeyi tamamıyla havaya uçurur.
O tamam işte otur.
E bu bölge havaya uçurulduğu zaman burada en az yirmi yirmi beş tane bizim bir Türk Mehmetçiğimiz olmaktadır.
Sen onu verme. Hemen kur şeyi kurcala. Lazım olur.
Ve bu siper havaya uçtuğu zaman bizim Türk Mehmetçiği de havaya uçar. Ve kendi kazmış olduğu siperlerden diğer İngiliz askerleri, düşman asker girdiği zaman ne olur? Bu siperi de onlar eline geçmiş oluyor. Çünkü yönlü ve yaraları toplanmasında bir kargaşalık anı doğuyor. O andan yararlanarak siperleri ellere geçirmeye başlıyorlar. Bizim Türkler her zaman aklını zeka olarak kullanmışlar. Ne yapmışlar? Şöyle bir tane sopa elde etmişler. Normal bir sopa. Burası da siper. Siperin şu kısmına çakmışlar sopayı. Ve şu bölgeye bir tane çatal, kaşık vesaire ne varsa ellerine bağlamışlar. Aşağıdan kazma çapa sesleri vurmaya başladığı zaman buradaki kaşık, çatal, kaşık başlamış titreşimle beraber tık tık vurmaya.
Sallanıyor.
Eğer sipere çok yaklaşmış olduklarını farz etti, fark ettikleri zaman titreşim biraz daha güçlü vurdukları için ne yapıyor?
Evet.
Titreşim biraz daha fazlalaşıyor. Ve kendi bulmuş olduğu siperleri terk ederek biraz daha geriye gidiyor. Ve ondan sonra siper havaya uçtuktan sonra bu sefer diğer düşman askerlerinden daha önce girerek bizimkinler onların siperlerini ele geçirmeye başlıyorlar arkadaşlar.
Çıktığında.
Ve bu siperler içerisinde en fazla kaybın olmuş olduğu noktalar lağım savaşları, tünel savaşı. Çünkü girdiğin zaman kurtuluşun yok. Ya öleceksin ya öldüreceksin. Yani ikisinden birisi. Ya öleceksin ya öldüreceksin. Ve zaten bundan sonra daha fazla da Türklerin karşısında dayanamayan İngilizler bundan da vazgeçiyorlar. Dürbünlü tüfek dediğimiz, daha doğrusu periskoplu tüfek dediğimiz bir tüfek elde ediyorlar. Onu ben size şeydeki müzede göstereceğim. Periskoplu tüfeği. Bir kutu olarak düşünün. Böyle şey nasıl size söyleyeyim. Dörtgen şeklinde. Sadece şunu bir kutu olarak dörtgen şeklinde düşünün şunu. Şu kısmı açık. Buraya bir ayna. Bunun da bu kısmı açık. Buraya bir ayna. Ha, tam zıttı olarak ayna birbirine şey yapıyor. Ve bunu daha hiç böyle şey çıkmadan, siperden çıkmadan şu şekilde koyuyor. Karşıdaki bizim Türk askerini görüyor. Kafasını kaldırmadan tek tek avlıyor. Örnek olarak adınızı şimdi ben şuna Mehmet Ahmet desem en az iki üç kişi çıkarsınız. Mustafa desem en az iki tane çıkıyor burada. Veya üç tane çıkıyor. Hani hepimizin isimleri belli zaten.
Bu Çanakkale Savaşları biz ne demiştik? iki yüz altmış gün sürmüş demiştik. Ve kara savaşlar olarak sürmüş demiştik. O zaman ne oluyor? Mehmet, Ahmetler birbirine çok yakın tanıdığı için Ahmet dediği zaman kafasını kaldırırsın. Buradaki o aynalı tüfeğin, periskoplu tüfekler çok rahat bir şekilde keskin nişancılar tarafından öldürülmeye başlanıyor.
Sırf hileyle.
Aynı evet, hileler tamamıyla hile. Çanakkale Savaşı'nda özellikle İngilizler tamamıyla hileli. Bir de Çanak ilk kez bu Birinci Dünya Savaşı'nda zehirli gaz bu bölgede kullanılmıştır. Ama şimdi bak hani demin bir şey söylemişti. Şimdi ben burada bu noktaya geleceğim. Hani Hurefa hikayesine.
Evet.
Fakat şu da gerçek. Çanakkale'de hava bugün değişik geçer. Hani öğleden sonra Mustafa abi çok iyi bilir. Öğleden sonra hava birden değişir. Hani yani kendileri de yaşamış olabilir.
Dün akşam kendileri de yaşadı.
Evet. Zehirli gaz kullanan İngilizler havanın değişimin akımından beraber o zehirli gazın büyük bir kısmını kendi yuttukları için, kendileri öldükleri için zehirli gaz kullanımlarına vazgeçiyorlar. Evet, şimdi benim buradaki anlattıklarım arkadaşlar bu konular kadar. Daha sonra ise nasıl yapalım şimdi buradan sonra hemen yirmi yedinci alana. Ha, özellikle pardon şu alanı bir daha söyleyeyim. Bu alanı görmüş olduğumuz alanı tamamıyla ikinci tümen olarak kullanmış. Bu ikinci tümenin birinci ve beşinci bölükleri faaldir. Altıncı bölük ise ihtiyat olarak şey pardon altıncı alay ise ihtiyat olarak kullanılmıştır. Özellikle birinci ve beşinci alaylar, özellikle beşinci alay burada çok şiddetli bir şekilde ağır kayıp vermiştir. Nasıl ağır kayıp vermiştir?
İkinci tümen kullanmış değil mi bunu?
Boğaz'daki on beş kilometreden, denizdeki on beş kilometreden toplarla bizim Türk askerlerinin açık arazide düz kısımda yukarıda olduğu için çok net bir şekilde avlanmaktadır.
Millet savaşları. Sen nasıl yazabilirsin? Öyle ben yazamıyorum. Enver Bey'le? Enver Bey yazabilir mi?
Aynı zamanda düşmanın ağır makinalı tüfekleri çapraz bir şekilde konduğu için, bir kısmı sağ tarafta bir kısmı sol tarafta konduğu için bizim Türk Mehmetçiklerini çok ağır kayıplar vermiştirmiştir.
Orada o Benim yazacağım yer çok küçük olmuş. Şimdi hangisi abi?
Evet, buradaki şehit sayımızı söyleyeyim. beş bin altı yüz elli tanedir. Şu andaki bulunmuş olduğumuz yerde yanlış hatırlamıyorsam. Çünkü özür dilerim, rakamları bazen karıştırabiliyoruz.
Evet.
Şu an bütün konuları hani üç beş bin altı yüz olması lazım yanlış hatırlamıyorsam.
Tabii.
Eğer aklıma gelirse, doğrusu gelirse yine de ben size uyarım.
Tamam. Tamam.
Kusura bakmayın.
Kanlı Sırt'ta dört bin
Evet.
E, bak sizin not almanız
beş yüzde değil mi? Kanlı Sırt'ta.